Hepinize merhaba. Uzun bir zamandan sonra The Walking Dead incelemesiyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi araya korona girince birçok dizi gibi Walking Dead de uzun süre ertelendi. Ben de birçok izleyici gibi 17. bölümü iple çekiyordum. Özellikle artık dizi yavaş yavaş final yapmaya doğru gittiği için bundan sonra izleyeceğimiz her bölüm değerli. Videoya geçmeden önce kısaca şunu söyleyeyim. Kanalda Walking Dead final yapana kadar her yeni bölümün incelemesi gelecek. Ara sıra dizi hakkında teori videoları da gelebilir. Eğer takip etmek isterseniz abone olabilirsiniz. Şimdi gelelim 17. bölümün incelemesine. Bölüme direkt beklediğimiz gibi Maggie ile başladık. Hatta direkt bir Negan'la karşılaşmayla başladı. Açıkçası ben bu kadar hızlı bir karşılaşma beklemiyordum. En azından birinci bölümün ortalarına ya da sonlarına doğru beklerdim. Maggie Negan'ı görünce çoğunluğun düşündüğü aksine çok olgun tepkiler verdi. Birçok kişi Maggie'nin Negan'a karşı aşırı tepki vereceğini ve çıkan kavgayı Carol'ın veya Daryl'ın ayıracağını düşünüyordu. Ama izlediğimiz üzere Maggie beklenilenin tam aksine oldukça soğukkanlı tepkiler verdi. Tabi uzun zamandır her şeyden uzak olduğu için, üstüne de çocuğu büyüdüğü için böyle sakin tepki vermesi normal. Bir de Negan Alpha'yı öldürerek yüzlerce kişinin hayatını kurtardığı için ister istemez aşırı tepki veremedi. Yani oldukça olgun bir Maggie izledik. Maggie ve ekip yeni grubun yanına giderken evin yandığını fark ettiler ve bir anda işler karıştı. Hershel'ı ararlarken Orakçılar isminde bir gruptan bahsedildi. Devamında keskin nişancıyı ararlarken Elijah ve Cole isminde iki yeni karakteri tanımaya başladık. Elijah da tıpkı Kelly gibi kız kardeşini kaybetmiş. Bu maskeli karakterin iyi ve faydalı bir karakter olacağı her halinden belli. Ama benim aklıma takılan karakter Cole ismindeki uzun saçlı adam. Karakterin davranışlarından dolayı bir ihanet yapabileceğini düşünüyorum. Sürekli her olayı muhalefet etmesi, yapılması gereken doğru şeylere bile yanlış gibi müdahale etmesi, sanki işlerin kötüye gitmesini istiyormuş gibi bir hali vardı. İleriki bölümlerde bu karakterin büyük bir ihanetini izleyeceğimizi düşünüyorum. Cole'un hareketleri bana biraz büyük bir ihanete imza atmış Dante'yi hatırlatıyor. Bana iki karakterin olaylara tepkisi çok benzer geldi. Bakalım gelecekteki bölümlerde nasıl bir yol izleyecek. Kamuflaj giysili iri adam Maggie'nin yeni grubundaki birçok kişiyi öldürdü. Hatta Daryl ve Maggie'yi de az daha öldürüyordu. Son anda Kelly ve diğerleri yetişip adamı son anda durdurmayı başardılar. Sonra adam hiçbir soruya cevap vermeden Maggie'ye "Papa seni işaretledi" diyerek intihar bombacısı gibi kendisini havaya uçurdu. Ben bu adamın da üyesi olduğu Orakçılar adlı grubu biraz internette araştırdım. Bu grup çizgi romanda geçen bir topluluk değilmiş. Yani tamamen diziye özel yaratılmış bir topluluk. O yüzden tam olarak nasıl bir işlevleri olacağını bilemiyoruz. Ama okuduğum birkaç teoriye göre bu orakçılar CRM'e bağlı kirli işleri yapan bir birlik olarak karşımıza çıkabilir. Veya bana göre otobancılar gibi tamamen kendi halinde takılan bir grup olarak da karşımıza çıkabilirler.
Adam Maggie'ye Papa seni işaretledi diye bir cümle kullanınca belki gerçekten başlarında dindar bir lider olabilir diye düşündüm. Hatta belki de bir tarikat bile olabilirler. Adamın direkt kendini patlatması kafamdaki dini bir tarikat olma ihtimalini daha da arttırdı. Çünkü adam gözünü bile kırpmadan direkt kendini havaya uçurdu. Tabi bu sadece benim fikrim, yani tahminden öteye gidemiyor. Bunu destekleyen hiçbir teori yok. Veya eski askerlerden oluşan kendi halinde takılan bir grup da olabilirler. Karakterin teçhizatına ve sniper'ı kullanışına bakarsak bu da oldukça yüksek bir ihtimal. Orakçılar çok uzun vadeli bir grup olacak gibi değiller. Belki de sezon ortalarında veya sonlarına doğru bizimkiler hepsini öldürebilir. Yani fısıldayanlar veya kurtarıcılar gibi bir topluluk beklemiyorum. Öyle uzun sürecek bir savaşta izleyeceğimizi düşünmüyorum. 1-2 bölümde hallolacaklar. Dediğim gibi bu grup hakkında hiçbir bilgi olmadığından ben sadece kendi tahminlerimi söylüyorum. Umarım diziye renk katarlar. Devamında Hershel'ı bir ağacın tepesinde otururken buldular. Ben Hershel'a tıpkı Judith'in sahneleri gibi sahneler yazmalarını bekliyordum. Özellikle Daryl'la ilk karşılaştıklarında bize daha sıcak bir sahne izletebilirlerdi. Ne bileyim, Daryl ve Hershel arasında güzel bir sohbet dönebilirdi. Bunu izlemek çok fazla keyifli olurdu. Belki de tüm bu dediklerim ileriki bölümlerde yaşanabilir. Daryl'ın Hershel'a babasını anlattığı sahneleri izleyebiliriz. Son olarak da Negan'ın büyük pişmanlığını bölüm boyunca izledik. Adam yaşadığı tüm pişmanlığı üzerinden atabilmek için Alpha'yı bile öldürmeye göze aldı. Ben yine bu pişmanlık yüzünden kendisini Maggie'ye bir şekilde affettireceğini ve aralarında iyi bir ilişki olacağını düşünüyorum. Umarım böyle de olur. Çünkü bu iki karakterin bir arada olduğu keyifli sahneler çıkabilir. İleride başka gruplarla yaşayacakları büyük savaşları düşünürsek muhtemelen böyle bir şey olacak. Örneğin benim karımın veya kocamın kafasını parçalasaydı ben ne yapardım? Devamında onu affeder miydim veya affetmeli miydim? İzlerken buna benzer bir sürü soru kafamdan geçiyor. Bence şu an Maggie'nin yaptığı şey en doğru tepki. Hiç diyaloğa girmeden veya Negan'la uğraşmadan hayatını devam etmeye çalışıyor. 17. bölüm böylece sona ermiş oldu. Bu bölüm biraz diğer bölümlerde yükselecek aksiyonun zeminini hazırladı. Özellikle bu Orakçılar adlı grupla güzel bir savaş görecek gibiyiz. Ama söylediğim gibi çok uzun sürmeyecek. Başta da belirttiğim gibi her hafta yeni bölüm incelemesi gelecek. Eğer izlemek isterseniz kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Başka bir Walking Dead incelemesinde görüşmek üzere.